Porno bağımlılığı zararlı mıdır? Pornonun etkileri konusunda uzmanlar ikiye ayrılmış durumda. Bir bakış açısına göre, pornonun kişilerin yaşamları üzerindeki olumsuz etkileri çok daha baskın. Başka bir bakış açısına göre ise, pornonun tüketim dozajı ve tüketilen pornonun türü farklı etkiler doğurabilir. Uzmanlara göre, porno cinsel fonksiyon bozukluğuna neden olabiliyor. Erken boşalma, ereksiyon olamama ya da ereksiyonu sürdürememe porno bağımlılığının yarattığı olumsuz etkilerin başında geliyor. Gün boyunca cinsel düşüncelere saplantılı bir takılma hali, suç, utanç ve kafa karışıklığı, diğer dürtüsel davranışlara eğilim, depresyon, anksiyete ve bunlara eşlik eden bir dizi başka ruhsal bozukluk da pornonun yaratabileceği sorunlar arasında yer alıyor. Porno bağımlılığı olan bireyler yüz yüze cinsel temasta bulunmaya karşı giderek isteklerini yitirebilirlerken, anlık seks yapma ya da tamamen yabancı insanlarla seks yapmaya giderek daha fazla istek duyabiliyorlar. Ayrıca partnerleriyle romantik ya da cinsel etkileşimleri giderek azalırken cinsel uyarılma sorunu yaşayabiliyor, partnerlerine karşı agresyon ve onlar üzerinde hakimiyet kurma dürtüleri giderek artabiliyor ve duygusal kopuş yaşayabiliyorlar.